Merhabalar hocam.
Selam Dilara. Neler soracaksın bakalım?
Soruyorum, başlıyoruz. Sadece kardiyo egzersizleriyle bölgesel zayıflama sağlanabilir.
Buna yanlış demek zorundayım Dilara. Çünkü kardiyo egzersizleriyle genel bir zayıflama mümkün ama lokal olarak birikmiş yağları eritmek çok mümkün değil.
Bölgesel zayıflama işlemleri acılı işlemlerdir.
Buna da doğru diyemeyeceğim. Çünkü acı dediğimiz kavram kişiden kişiye farklılık gösterir. Bazı hastalarımız kirpiği bile kıpırdamadan işlemi bitirebilirken bazı hastalarımızda ufak tefek acı hisleri olabiliyor.
Bölgesel zayıflama işlemleri kalıcı işlemlerdir.
Buna tabii ki kocaman bir hayır koyuyorum Dilara. Çünkü hiçbir işlem kalıcı değildir. Eğer kişi beslenmesine, hareketine ya da yaşam tarzına dikkat etmezse takdir edersin ki mide ameliyatı olan hastalarda bile kilonun geri dönüşü olabiliyor.
Tek seansta çözüm sağlar.
Bazı hastalarda tek seansta çözüm sağlar ama yağ kütlesinin miktarı bizim için önemli. Ufacık bir bölgedeki yağ kütlesini eritmek istiyorsa tek seans ona cevap verir. Fakat yağ kütlesi çok büyükse aydan aya seanslarla hastamızı buraya beklemek zorundayım.
Bölgesel zayıflama işlemleri kişiye özeldir.
Bölgesel zayıflama işlemleri evet kişiye özeldir. Kişinin metabolik hastalıkları, yağ kütlesinin durumu, genel boy kilo oranı, beslenme tarzı, yaşam tarzı, bunların hepsi sonucumuzu etkiler.